Günlük hayatta işlerimizi kolaylaştıran elektrikle çalışan aletlerde iletken ve yalıtkan maddeler birlikte kullanılır. Aşağıda bir tost makinesinin içindeki ve dışındaki kısımlar gösterilmiştir. Tost makinesinin yapısıyla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Direnç teli yalıtkandır, elektriği hiç iletmez demiş. Buradaki direnç teli çocuklar iletkendir. Çünkü tost makinesinin ısınmasını sağlayan tel bunlardır. O yüzden yalıtkandır demiş. Burası yanlıştır. Kablonun iç kısmı iletkendir, elektrik akımı iletir demiş. Evet, buradaki kablonun iç kısmı iletken olmak zorunda zaten elektrik akımı iletmesi için. Bu doğrudur. Kablonun dışı elektrik çarpmalarını engellemek için yalıtkan malzemeden yapılır demiş. Bu da doğrudur çocuklar. Çünkü kablonun dışını elimizle tuttuğumuz zaman elektriğin bizi çarpmaması için nedir? Yalıtkan malzemeden yapılmıştır. Bir yanlış, 2 ve 3 doğru çocuklar. O yüzden cevabımız D olur. Pelin iletken ve yalıtkan maddelerle ilgili aşağıdaki deneyleri yapıyor. Bir elektrik devresi kurup test uçlarına saf su dolu kaba batırdığında ampulün ışık vermediğini gözlemliyor. Saf su dolu kaba bir miktar tuz atıp tuzun içinde çözülmesini bekliyor. Daha sonra elektrik devresinde test uçları tuzlu suya batırıldığında ampulün ışık verdiğini gözlemliyor. Pelin yaptığı bu deneylerle ilgili yukarıdaki yorumlardan hangilerini yapabilir? Saf su yalıtkandır ancak kabın içerisine şeker ya da tuz atılırsa iletken özellik kazanır demiş. Şimdi burada tuz atıldığını görüyoruz ama şeker atıldığı burada yoktur çocuklar. O yüzden buna doğru diyemeyiz. Yanlıştır. Saf suyun direnci tuzlu suyun direncinden fazladır demiş. Doğrudur. Saf su neydi? Yalıtkan bir maddeydi. Yalıtkanların direnci çocuklar iletkenlerin direncinden fazladır. Doğrudur. Yalıtkan bir maddeye başka bir madde karıştırılırsa iletken özellik kazanabilir demiş. Doğrudur. Saf su yalıtkandır ama içerisine tuz konulduğu zaman, tuz çözündüğü zaman iletken hale gelir. Bu da doğrudur. O zaman 2 ve 3 doğru, bir yanlıştır. Cevabımız ne olur? C olur. Asya bazı sıvı maddelerin iletkenlik ve yalıtkanlık durumlarını incelemek için aşağıdaki deney düzeneklerini kuruyor. Asya'nın yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Deneyde kullanılan pil sayıları, elektrik motorları bağımsız değişkendir demiş. Buradaki bağımsız değişkenler çocuklar bizim değiştirdiğimiz değişkenlerdir. Yani işte sirke, etil alkol, zeytinyağı, şekerli su sıvılarının kullanılması devrede bunlar bağımsız değişkendir. Pil sayıları ve elektrik motorları bağımsız değişken değildir çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Bunu söyleyemeyiz. Sirke sıvı iletken iken etil alkol, zeytinyağı ve şekerli su yalıtkandır. Doğrudur. Sadece burada sirke elektriği iletir. Diğerleri elektriği iletmez. Yalıtkan sıvılara, onlar yalıtkan sıvılardır. Deneyde gözlemlenen elektrik motorundaki pervanenin dönüp dönmemesi nedir? Bağımlı değişkendir demiş. Evet. Yani burada pervane dönerse nedir? Elektrik ilettiğini gösterir. Dönmezse iletmediğini gösterir. Yani bağımlı değişkendir.
1, 2, 3, 4. düzeneklerde elektrik motorunun yerine ampul konulsaydı yalnızca birinci düzenekte ampul ışık verir demiş. Evet, sirke iletken olduğu için sadece birinci düzenekte ampul ışık verirdi arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız ne olur o zaman? A olur. Furkan aşağıdaki elektrik devresinde KL uçları arasına kurşun kalem ucu, kürdan ve gümüşten yapılmış bileklik yerleştiriyor. Furkan bu sırada meydana gelen olayları incelediğinde yorumlarından hangilerini yapabilir? Burada baktığımız zaman gümüşten yapılmış bilekliğin iletken olduğunu, kürdanın yalıtkan olduğunu, kalem ucunun da iletken olduğunu söyleyelim. KL arasına kürdan konulduğunda ampul yanmaz demiş. Doğrudur, kürdan çünkü yalıtkandır çocuklar. KL arasına gümüş bileklik konulduğunda ampul yanar demiş. Yanar çünkü gümüşten yapılan bileklik iletkendir. Kürdan ve kurşun kalem ucunun yalıtkan, gümüşün ise iletken olduğunu gözlemler demiş. Burada kürdan yalıtkandır ama kurşun kalem ucu iletkendir çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. 1 ve 2 yorumları yapılabilir. O yüzden cevabımız B seçeneği olur.